I can't keep up with your style.
Şu potçudan bir pot alalım. Sırasıyla hepsini kese kese gidelim. Zaten bow'umuz iyi oldu şu an. Dex'i de verelim abi. Rahat bir şekilde kesebiliyor olmamız lazım. Şu an hızlanacağız. Şu an Power Spike dediğimiz şeyi yakalamış olmamız gerekiyor. Çökeydin 2 HP alırdın. Kardeşim biz dedik ki hani bir tane ver. Adam şey çıktı. Tamam, en yakın hangisi?
Tamam, şeyi al.
Fungus mudur en yakın?
Looks Tot But Soft Inside aldın mı? 80'er tane pot veriyor.
Aldım aldım. Bak looks tough but soft 1.
Heh, tamam.
Try not to laugh 2, 1, 2, 3 hepsi try not to laugh'ların. Fungus Elimination 2 bir de o kadar. 5 görevim var. Fungus'a doğru yürüyorum.
1 2. Şu bu arada long shot kullanmaya gerek yok da şu fire shot'ı kullanalım kanka.
Yok yok, quick shot yeter kanka. Sadece o bile yeter. Şimdi düzgün silah bulduk ya. O bizi bayağı bir ön plana geçirir. Bak Fungus'a o.
O artı altı vermiş lan bir de.
Aa, o yüzden diyorum hiç şeye gerek yok yani. Bak Fungus bu. Tak. Gene 19 vuruyor. Vay arkadaş, ne Fungus? Ha 50, yok 50 vurdu. Tamam.
Bunlar evil funguslar.
Evil da sayıyor mu?
Hayır, saymıyor galiba. Kanka funguslar şu arka tarafta gibi, gelsene yanıma.
Gel aynen, orada herkes birbirine kase atıyor. Burada boş slot var. Olacak iş değil. Tamam. 8 tane bu. Mis. Potları alırız buradan.
Şuradan arada
Skill failed too far diyor. Nerede fungus?
evil fungus o kanka. Fungus slotunu yedik.
Tamam güzel, sıkıntı yok. Fungus 8. Evil Fungus da ölüyor arada. Olsun. Bize bir zararı yok.
Yok. Fungus'un bitti mi?
Bitti. Hadi gidelim. Nereye?
Tamam. Şeye gidelim. Şu Big Tail, White Tail var ya.
Aynen Big Tail, White Tail, Funny Tail hepsi lazım.
Tamam.
Ben seni takip ediyorum. Ne yapıyor bilmiyorum.
Ben de Funny Tail yok, ondan dolayı sen şeyini. Burası var mı? Monster Rat var aslında. Burası daha mı yakın?
Funny Tail da 80-80 pot veriyor.
Monster. Aa gel gel. Şurada Monster Rat hemen dibimizde. Bunu yapalım.
Niye rat kesiyoruz ki?
Şey, Rat Catcher 3'ten dolayı. Ha sen de bu değil mi?
Allah Allah, benden yok yok aynen o yüzdendir.
Ha tamam. Big Tail, White Tail'lar vardı. Şuraya gidelim hemen. Nerede? İleride gel.
White Tail'a bastım, başka yere götürüyor beni.
Kanka şey yola sokuyor seni.
Ha, zımba olduğum için. Tamam, okey, güzel. Oyuncu sayısı bayağı iyi. <laughs> Hoş geldiniz chat bu arada. Artı nasıl basıyoruz? Görevde var, anlamadım. Dorion'un ortasında bir şey var. Oyun performansı efsane olmuş. Asla kasmıyor. Şu an güzel. Ben bir sıkıntı yaşamadım. 36 dakikada level 2 oldum. Başarı diyor. Saat kaçta açtılar server'ı? 10'da. Yarım saat önce şimdi. Bu Funny Tail kanka. Bunlar mutlu. Bunların mutluluğuna biz tuz biber ekmeyelim.
Hı hı.
Hemen hızlı hızlı kesiyoruz. Tomet çıkıyor içlerinden. Kas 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 kas. Vur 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 vur. 14 level olduk.
Bitince söyle.
6, 7, 12 kesmek gerekiyormuş.
Ben bunu daha demin yaptım galiba.
Evet, o yüzden. Belki bunu yapınca senin bilmem ne rat açılmıştır.
Ondan dolayı.
Ondan olabilir.
Aynen.
Bitti. Bin direkt, bin direkt. Kombatta biniliyor bineğe. Hiç şey yapma. <laughs>
Şurada da şeyler var. White Tail'ları gördüm.
Çok güzel bir lüks gibi geldi bana. White Tail'ları da keselim. Gano Elite, Gano Leader keseceğiz sonra da. Gel şurada Big Tail keselim bence. Bak şu araya geçelim. Big Tail da var zaten. Arada White da var.
Okey.
Adamların slotlarına çökmeye gerek yok. Tamam. White Tail kesiyoruz. Big Tail kesiyoruz. Big Tail 6 diyor zaten.
Hı hı. Aynen.
White Tail 12 diyor.
Bende de var bu.
Güzel. Bunları bir bitirelim. Bunlar önemli görevler. Pot mod bilmem ne veriyor. Uğraşmayalım.
Potun var mı üzerine?
Potum 5 tane vardı da hani basmadım daha şimdiye kadar.
Hı.
Ya vurduğun sürece bir şey basmana gerek kalmıyor okçula, baksana.
Statları veriyorsun değil mi arada?
Arada veriyorum. Demin verdim.
Güzel.
Siz görev yapıyorsunuz fakat şu an görevsiz 18 level oldum. Çok anlamsız. Şey var. Pot mod veriyor. <laughs>
Ya biz bir de direktmen şey yapmadık. Oraya gittik, bir döndük dolaştık. Hızlı hızlı sadece görev yapsaydık bence daha hızlı, yüksek bile olurduk.
Bilmiyorum. Görevler gerçekten çok az XP veriyor. Canavardan gelen XP'e göre de. Ya çok da önemli değil. Maksat eğlenmek arkadaşlar. Oyun oynuyorsunuz, öyle düşünün. Big Tail. Big Tail bitmiş galiba. Şu White Tail'ı mı ortalasak? Gerçi onu da kesiyoruz.
Bence XP için aynen.
Aynen, XP için güzel.
Big Tail biraz yüksek XP veriyor. Ya da White Tail miydi o bilmiyorum ki.
<laughs> 420 veriyor ikisi de.
300 bana niye 390 veriyor? Sen 15 mi oldun?
Evet kardeşim benim. Senden yükseğim ama görevlerim. White Tail yüksek veriyor asıl. Big Tail değil.
Aynen White Tail'a gelsene şuraya. Hemen şurayı çökelim.
Nasıl bir anda vazgeçti bütün projeden? <laughs> Mis gibi oldu. Gir üçlü beşli. İyi yayınlar Totik, hayırlı olsun. Açılmış sonunda. Eyvallah, hoş geldin. Mis mis. Kasalım mı?
Bakayım bir.
Gerek yok bence, kasmayalım, gidelim.
Zaten bence bir şey söyleyeyim mi Bahadır?
Gano Elite, Gano Leader'e gidelim. Bastım direkt 500 metre diyor. Heh.
Geliyorum. Geliyorum arkana. Ya sanki mob kessek daha hızlı olabilir arkadaşım dediği gibi de. Ama ileride sıkıntısını çekeceğiz.
Kesinlikle daha hızlı olur da. Şöyle Gano Elite'le Gano Leader'ı yapalım. Şu potları alalım en azından. Medium'luk var ya. Sonra bir yere çökelim, kasalım.
Hı hı. Olur olur.
En mantıklı öyle oluyor galiba. Bence 50 level'dan sonra level kasmak zorlaşacak. Olabilir. Bir şey diyemem.
Gel Ganolit'e çökelim.
Gano Elite. Aynen, Gano Elite'e burada oturalım. Aha, Gandalf diye nick'i almış adama, helal. X geliyor ya. Görevde biter öyle veya böyle bir şekilde son vuruşu yapacağız yani arada bir. Belki yapıyoruz işte. Mis.
Orada bir mi? Dört tane aldık bile.
Partimdeki adamları bulamıyorum. Güzelmiş. Şeyde <laughs> gözüküyor. Sağ tarafta sarı küçük bir şeyle gözüküyor. Ama yayının nesi eksik biliyor musun Onur?
Dinliyorum.
Çay abi.
Çay bence de olması gerekiyor ya.
Evet yani çay kahve olmadı mı istersen 500 level ol. Çok önemli değil yani. Gano Elite bitti. Yok bitmedi. Bir tane kaldı.
Bitti, son kaldı.
Bitti.
Bitti.
Gano Dark. Yok şey Gano Leader.
Aynen.
Yan tarafa da. Çayın kahven olacak abi. Çay kahve olmadı mı? Sabaton 4 saat yapmışlar. Ne zaman baksam 4 saat. <laughs> Anlamadım gitti zaten. Orada bir ufak bir sıkıntı yaşıyoruz orayla ilgili. <laughs> Dur şimdi. Gano Leader. Bunlar da Leader.
Hı hı. Gel gel Bahadır. Burası boş.
Neresi boş?
Şuraya şuraya. Biraz ileri kuleye doğru git.
Leader lazım değil ki bize. Ha Leader lazım.
Nasıl leader lazım? Leader lazım.
Doğru. Kardeşim hemen uyduruyorsun ha falan <laughs> diye. Tamam çok güzel yerde durmuşsun bu arada. Binekten direkt atak yapmaya çalışıyorum. Nasıl olsa bozulacak diye. O alışkanlığı sende de oldu mu?
Ya ilk başta bir oldu da hızlı atlatmaya bak.
Tamam. Gano Leader.
Oy bana crossbow geldi.
Ne demek crossbow geldi?
Ama ha, crossbow artı bir.
Kardeşim. Rogue Leather Bot artı 3 taktım.
Yapıştır.
Training Bow artı 3. Bunlar nedir hocam? Bu arada 7 manalığı kullanabiliyoruz şu an galiba. Sen bayağı bir kullanıyorsun öyle söyleyeyim.
Ben şey atıyorum ya, arada fire shot atıyorum.
Sen Fire Shot ne kadar çok vuruyor. <laughs>
Evet. Tek atıyor kanka fire shot.
Güzel güzel.
Nasıl aldık sanıyorsun?
Tamam bitti. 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 Town'u koy.
Town atalım.
Bütün görevleri teslim edelim. Potlarımızı modlarımızı alalım. Sonra bir yere gidelim. Ama nereye gideceğimizi ben söyleyeceğim sana.
Tamam. Onları sen biliyorsun.
Ama ölmeyiz. Ölmeyiz ya. Niye ölelim değil mi? Dur. Potları alalım da. Complete. Complete.
Şu Rat Catcher 3 açıldıysa sen de aslında bir de Rat Catcher 3 yapabiliriz.
Kanka o açılmıyor. Nedendir bilmiyorum. Fungus görevleri var.
Şeyler açılmış.
Küpe veriyor.
Fungus. Ay, Fungus Elimine Prove that I am right.
Aynen. Fungus Elimination 1'i al. Aynen öyle. Antilopla şey.
Güzel.
Upgrade scroll veren stick salla. Stomach salla. Common rune.
Bu kadar galiba.
Rune veren görevi al. Sticky shell'i ver. Rune'ı al.
Tamam aldım.
Hı, o önemli.
Tamam.
Tamam. Tamam. Fungusları keseceğiz. Yani takıları takalım abi. Şimdi üzerindeki ıvır zıvırı potçuya sat.
Aynen aynen. Potçu neredeydi?
Solda şeyde ışınlanarak gide yok gitme gitme ışınlanarak gitme.
Işınlanma Türkiye'de. Ha tamam.
Necklace'ım oldu. Güzel güzel iyi oldu bu iş. Sevdim. Ben neye bastım da yavaş yürüyorum? Hangi tuş yavaş yürütüyor?
Bahadır, ben bütün itemları bankaya koyuyorum satmaktansa. Yarın öbür gün bunlar para edebilir diye düşünerek.
Yok yok ya para etmez kanka. Priest, Leather Glove bilmem ne para etmez. Onları sat direkt.
Öyle mi diyorsun? Okey.
Evet satabilirsin. Sell.
Crossbow'u satayım mı?
Ya onu bilmiyorum hangisi daha, onu satmaya da bilirsin.
Crossbow artı 1 28 atak power.
O kadarını her itemi ezberlemedim de.
Bence bu kalsın. Aynen.
Tamam, sell.
Crossbow atak power'ı biraz yüksekmiş.
Sell'ledik şimdi. Stick mitik aldık.
Cyclops Mace'i de koyalım.
Görev itemlerini bankaya salla.
<laughs> Öyle yaptım. Şeyde
Aynen. Rününü de koy. Tamam.
şu
Küçük potlardan da var. Şey de var.
aynen medium'ları koydum ben bankaya.
Şunu da çöpe at. Aynen öyle. Mis gibi. Takı görevlerine devam edelim yavaştan. Wild Deer, Enraged Fungus. Kasalım.
Teleport, Enrage Fungus.
<clears throat>
Otoyu koydum kanka, gidiyor.
Bir tane Enraged Fungus keseceğiz. Bir de Wild Deer'la Antelope. Başka bir şey yok.
Ben de 10 tane. Ha. Şu Monster Rat neden sende açılmadı acaba ya?
Hiçbir fikrim yok kanka. Şu dandik potları koyduk skill bar'a aynen. Oh. Bak buranın halini görüyor musun şimdi? Ne hale gelmiş.
Tabii tabii bunlar geç giren furyalar.
Statları da verelim. Mis. Ben de oyunu öyle bir kasıyor ki anlatamam.
Kanka ben bütün hepsini
%94'te geleceğim inşallah diyor. Giriş yapa tıklayınca hiçbir şey olmuyor. Neden böyle bu? Hallolur. Rahat bir şekilde hallolur. Kardeş bak görünüyor mu? Kuşburnu. Artık biz de böyle. Biz böyle meditasyon şeyleri içiyoruz. Kanka kıyıda murloklar var.
vur direkt vuralım.
Öyle söyleyeyim sana.
Ha.
Ha.
Öyle öyle öyle.
Ya öyle yapmıyorlar da fishman işte. Bak bunlar da biz kasıyorduk ama artık bilmiyorum <laughs> ne kadar şey olur göreceğiz. Gel ortaya geçelim.
Önemli olan kesebilecek miyiz?
Keseriz. Ama hızlı ifşalanacak slotlardan biri. Gel şimdi. Her türlü keseriz. Verdiği exp'e bak bir de.
Oo, bir görev verdi lan resmen.
<laughs> Tamam. <laughs> Olay bu. Lab 17. <laughs> Devam. SR Vektörü burada. Teşekkürler, severek takip ediyoruz demiş. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Buradayım dayı yazmış direkt olarak. <laughs> Tamamdır. <laughs> Dayı. O kadar yaşlı mı duruyorum ben? Kanka slot bu.
Kanka artık yaşlandık.
Yok slot bu. Burada kasıyorsun. Oturup. Totik hocam premium petini nasıl kullanabilirim? Bulamıyorum. P'ye basıp açabilirsiniz. Oyun biraz yavaş iniyor. EMC Mage. Benim PC kaldırmıyor. Black Desert'ı kaldıran PC'm kaldırmıyor. Ayarlarını daha dikkatli yapabilirsiniz. Optimizasyon bayağı iyi şu an.
G4 şeyi Nvidia'yı güncellesinler.
DLSS'i açın abi. Aynen. O da önemli. Şu arkadaş okçu olsa ne güzel kasarız burada biliyor musun?
Ya yok mu bizim klandan mılandan birileri bir şeyler?
Klan mulan parti chat. Okçular gelsin buraya. Buraya bak yayılıyorsunuz abi. Hepsini kesiyorsunuz. Tatak tatak tak. Dorion 19.
Doridon 19'dayız.
Doridon değil oğlum. Doritos gibi ne öyle. <laughs> Dorion.
Kardeşim benim için Dorion'dur Allah Allah.
<laughs> Bineği de aynı şekilde P'ye basıp alıyorsunuz. Yani şöyle cash'le alıyorsunuz öncelikle. Marketten envantere gönderiyorsunuz. Envanterden sağ tıkladıktan sonra da şey yapıyorsunuz. Akıllı skill kullan. Rapid Arrow var ya, onu kullan. Ne demek vuramıyoruz? Aha bak, okçu geldi kardeşim.
Ha geldi bir tane arkadaş.
Chatten duyar da gelmezler mi?
Aldım hemen.
Al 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 al. Hah, hafif sollu sağlı, iç içe değil kanka. Olay o.
Tamam.
Ape gibi düşün.
Şuraya geçeceğim ben.
<laughs> Tak.
Tamam tamam tamam. Şeye vurmasın, arkadaşa vurmasınlar da o birazcık vuruyor. Oy Bahadır sana artı 4 rock bilmem nesi geldi.
Yemin et bakayım. Oha, artı 1 crossbow diyor. Artı 4 rogue leather 50'lik diyor.
Evet.
Tamam.
Crossbow bu arada biraz güçlü gibi de artı bir olmasından dolayı.
Basarız.
Hı hı.
Bizden kaçar mı be?
Aha birisi daha geldi. Bela okuyan.
Bela okumasın.
Aldım seni. On, ama bu arkadaş asasmış ya.
Kanka adam asas.
Kardeşim kusura bakma.
Ha, taktı oku. Yok yok dur, taktı oku.
Ha taktı mı?
<laughs> Toksik adam.
Tamam tamam.
<laughs> Direkt atıyor. Kusura bakma yani. <laughs>
Tamam. O taktıysa kanka biliyorsun.
Ok varsa biz de varız. Ha bak. Zaytan geldi. Bunlar hep bizim klanın güzide üyeleri olacaklar.
Onu da alıyorum hemen.
Yapıştır.
Tam dağınık dağınık.
Gelen XP'e bak şimdi. Nasıl? İyi değil mi?
AFK'mız var.
Ta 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 ta. Oğlum partiye gelir gelmez AFK olmak nedir ya?
Atayım mı?
<laughs> Gözünüzü seveyim. Totik Reis, Lunaskar oynuyorsunuz değil mi? Evet. Skill fail too far. Yok artık. Aynen. Dağınık dağınık. Makro kurmaya çalışıyorlar tahminimce. Çalışmıyor gayet tabii ki. <laughs> Oyunun şeyi var. Burada biraz kasalım.
Geldiğinde alırım geri.
Orada biraz böyle Koreli farmı yapacağız. Hani oturacağız, sohbet, muhabbet. Buranın olayı o. Burada böyle kasılıyor.
Bu makro muhabbeti nedir? Onu bir anlat istersen. Belki bilmeyen vardır.
Makro muhabbeti şu şekilde: oyunun her şeyden önce bir hack shield'ı var. Makro kurmaya yakalanırsan makro detected deyip lap diye atabiliyor. Yani elle basılamayacak seviyede hızlı skill'leri anlayabiliyor, öyle söyleyeyim. Bu bir. İkincisi, peki şey diye soruları da cevaplayayım o arada. Abi işte adam makroyu elle basılacak şekilde ayarlayıp kurarsa ne olur? Teknik açıdan bir kural, yani makro detect'e yakalanmıyorsa bir kural açığı işlememiş oluyor gibi bir durum var. Ama şöyle, bilgisayarın başında olması lazım. Bilgisayarın başında olmadığından şüphelendiğiniz birinin AFK olarak kastığını düşünüyorsun. Adama sağ tıklıyorsun abi. Reporting for macro diye seçenek var. 5 kişi report ettiği anda adamın önüne şey çıkıyor.
Hı hı.
4 taneli kod çıkıyor çözmesi gereken.
He, şey Aynen.
Captcha kodu.
İnsan olduğunu kanıtla.
Captcha kodu. Aynen öyle. Captcha kodunu girmezse Z gidiyor abi direkt. Yani Z derken tuş olarak değil. Target sistemi gidiyor direkt. Tıklayarak vurabiliyorsun her şeye sadece.
Hmm,
Ya adam şey diye düşünebilirsin işte. Adam sana vurmak zorunda, yani şey yapmak zorunda mı? Cevap vermek zorunda mı falan filan. Zorunda değil ama captcha kodunu girmek zorunda. Captcha kodunu girdikten sonra 20 dakika mı ne bir süresi var. Geri çıkmıyor ama yani. Lambur lumbur sürekli adamı report edip şey yapamazsın. Harasslayamazsın yani.
anladım.
Yani makro kurup AFK olarak oyun oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Oyun öyle bir şeye izin vermiyor, onu söyleyeyim. Okçu klanı, bayılırım Koreli farm'a. Olay bu işte bak. Ne yapacaksın biliyor musun? Müziği açacaksın hafif. Bak.
E şey, bunun yayında olan arkadaşlarım bazıları da bu tarafa gelse de bu tarafı da alsak ya. Tek taraf oynamayalım.
Evet, tek slot kesmeyelim. Bak. Müziği de duyacağız.
Bahadır istersen şey at, quick shot at, rapid'i bırakıp.
Hı. Evet. Makro olayı o şekilde. Premium almak şart mı giriş için, önceliği var mı? Öyle bir oyun bu devirde olabilir mi arkadaşlar sizce? Yani premium almazsan giremiyorsun falan. Makro kurup AFK olmadan kasa...
Bahadır 20 olduk.
Efendim?
20 olduk.
Olduk kanka, evet olacak. Tabii ki.
Hmm.
Kardeşim ya, bu kardeşin slot biliyor, anladın mı? Biz boşuna böyle ter dökmedik beta'da yani. Yayından izleyenler de kasarlar işte. Burası güzel slot.
4, 6, 8. Partiler 8 kişilik mi oldu?
8 kişi parti doldu. Arkadaşlar şöyle, chat'tekiler eğer şey durumdaysanız, kasacaksanız, oyundaysanız gir abi. Dorion 19 değil de 20'ye gir. Bunu bilen yoktur yani, slotları söyleyeyim. Oradaki slota uzak kaldık, alamıyoruz ama. Ben oraya doğru geleyim biraz.
Oradaki slotu aldık. Onlar bayağı ileride çıkanlar.
KS ile asla X kasamıyorsun bu arada. Çok az veriyor. 20 olduk. 21'e doğru gidiyoruz. Z2 Z2 şöyle basarak sağ elimle basıp transmog olayı yok, hayır. Dex'leri ver artık kardeşim diyor. Çok doğru söylüyor bu arada.
Aa çok mantıklı ha. İyi dedin kral.
Tek tuşla verebiliyor olma konusunda ne düşünüyorsun peki?
Mükemmel bir şey.
<laughs> Tak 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 tık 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 değil mi yani hani?
Bak bu mükemmel bir şey. Masumuzdan ömrümüzü veriyorduk. Diğer türlü tek tek verirsen
Şimdi herkes elle mi kasıyor? Pet binek premiumla mı geliyor? 7 günlük geliyor. Bu atak yapma olayı da yorucu be.
ihtiyacı olan.
<laughs> Bari Z'ye kendi basaydı.
Kanka bunu nasıl?
<laughs>
O,
Parmağım uyuştu. <laughs>
bu arada ne kadar paran var?
Ne kadar mı param var?
Evet.
31K.
Öf, bende de 32 var.
Kardeşim zenginliğin sırrını bulmuşsun. Şey ama çok iyidir değil mi bu arada?
Bizde böyle.
Hani AFK kalan adamı attığın anda online olur, hareket eder.
Aldığım adam da parti.
Bak bu oyunun bir mimidir.
Evet evet.
Hani orada aslında. Bakmıyor, oynamıyor, bilmiyorum. Hani parmağını mı dinlendiriyor, ne yapıyor? Attığın an hareket edenine daha çok tilt olurum ben.
Hı.
<laughs> Dur ne?
Takılma diyorum. Oy ben seti diziyorum Bahadır. Sadece şey kaldı. Kafalıkla kolluk kaldı.
Burası güzel slot. 22'yiz bu arada, haberin olsun.
Hı hı. Aynen aynen.
Burada biraz kasacağız. Afgan farmı burası.
Birisi bronz ring aldı.
Ne? Bronze ring ne? Tövbeler olsun.
Melankoli almış bronz ring.
Hocam oyun pay to win mi? Yani bir şey payleyip winleyebileceğim bir durum yok şu anlık en azından.
Yalnız ok sesleri çok iyi. Fiu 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 fiu.
Oyuna ilk girdiğimizde alfaydı o, yanlış hatırlamıyorsam. Skill animasyon sesleri yoktu.
Kanka şu anda çok güzel. Fiu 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 fiu.
Maximum level 65. Kuro'yu alsana bak, boynu bükük kaldı burada. Yazık değil mi? <laughs>
Bak kanka o işte Kuro'ydu. Yani
Ay Yavuz. <laughs> Tanıyorum bir de biliyor musun?
kanka o zaman bekle dur. Alfa K'nı atayım yerine Kuro'layım.
Kill failed too far.
Zaten Alfa K'nı da Kuro'yu atıp Alfa K'nı aldım. Öyle diyeyim.
O diyecek ki ben niye attım bu sefer? <laughs>
Ya yapacak. Ya bak burada dışarıda 4-5 kişiden fazla kişi vardı.
Aynen. Dorion 19'dalar mesela. Dorion 20'ye gidip aynısını yapabilirsiniz.
Aynen abi 20'ye gidin.
Çok rahat bir şekilde.
Yani ya mesela şey kill alttan tire to alttan tire live 25'e PM atın 20'de gidin partiye kurun.
Mis mis. 23 alıyoruz bu arada.
%87'yim.
92'yim ben kardeşim. Benden geri kalmışsın.
Artık ben siz nerelerde ne yaptıysanız.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Full atak yapıyorum. Sende lag var diyor Kuro.
Ha kanka. Şşş. Ya bak izle Bahadır. O şey çıktı.
Gel. Buranın devri bitti bu arada.
Bizim için bence de bitti. Bir 23 olayım ben de.
Aynen. Ver birini partiye, alsın herkese. Burada 22-23'e kadar kasılır.
Tamam. Kuro'ya verdim partiyi.
Kuro'ya ver partiyi. 22-23 olsunlar burada. Biz çıkalım senle ikimiz.
Attım. Geri parti atıyorum.
At bana parti.
Parti attım.
Tamam. Teleport.
Teleport mu biz?
Evet, teleport.
Tamam.
Burası değil, öbür şeye gideceğiz.
Şu taraf. Binek binek Bahadır. Unutma bineği.
Gerek yok şuradan şuraya koşmaya. Nereye gideceğiz biliyor musun?
Sendeyim.
Bilmiyorum. <laughs> Dur şimdi. Greenmore'a gideceğiz. Yok. Aynen Greenmore'a gideceğiz.
Atladım Greenmore.
Hı.
Gel benimle. Bak neler var burada.
Oy.
Daha düzgün bir slot bulup burada bir şeyler yapacağız. Hı. Şurası güzel gibi bak. Amphibian görüyorsun değil mi? Ortalık. Burada kasıyoruz. Slot da iyi. Boss. Çalış. İnsanlar gelince burası da tatlı olacak. Gelen XP gör anlarsın zaten.
İyi geceler teyzeciğim. Kanka bunlara bir o
Bak verdiği XP gör anlarsın. Heh.
2,5K var neredeyse.
Evet. Az kişiyiz bir de.
Ama buraya
Böyle bile kasıyor öyle söyleyeyim.
güzel şey lazım buna ya.
Tamam, 23'ü geçen 22 civarını geçenler gelsin buraya chatten. Dorian 19'a. Beraber burada kasalım. Biraz da burada duracağız. Buradan da hemen 26'ları falan göreceğiz. 26, 27 anladın? Partiyi doldurunca burası 3-4K verecek kanka. Tak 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 tak. Böyle seri seri indireceksin hepsini.
Bahadır 3 lok. Dur bekle.
Var mı öyle bir skillimiz?
Var var açıldı.
Yemin et.
Hı hı.
Oo kardeşim. Hayat güzel oldu.
Dur mana bitmiş.
Gel üçlü oku salla kanka. Öyle eks kasılmaz. Öyle yorulursun. Kasarsın da yorulursun. 20 level'ı geçenler buraya gelebilir.
Geliyorum. Dur.
Çok önemli değil. 20'yi geçen. Tamam. Mis.
Bizim Priestler kasabiliyor mu?
VS'lerde gelecek varsa bir tane alabilirsin bu arada partiye.
Bence de yani.
Hı hı. Yani Priestar'sa o da olur, fark etmez. Okçu ADD.
Burada
<laughs> Çok iyi değil mi abi? Yeni oyunların çıkışlarını ben çok seviyorum ya. Bazı arkadaşlar bu arada çok az vuruyor.
mükemmel kanka.
Çakma okçular herhalde. Bir level okla vuruyorlar değil mi?
<laughs>
Artı bir böyle şey.
Ya bu arada şey level kasarken okçuya vereyim.
Tabi tabi asas.
Premium'unuz varsa zaten yani her türlü aynen aynen.
Üzülürsünüz yani. Ki premium'la pat diye değiştirebiliyorsun. Öyle bir şey yok. Nasıl gelenek?
Kanka
İyi mi?
güzel de gene AFK'larımız var. Adam gelir gelmez çete yazıyordu herhalde senin çete yazıyordu.
Olabilir ya, olabilir. Belli olmaz.
Bu arada ölüyorlar şeyler.
<clears throat>
Buff'ları yok galiba.
Ne yapayım kanka, ölmeyin. Oyunun kripto ile bir ilgisi var mı? Bir ara coin'i falan vardı. Bunun var. Kripto ile mi ilgisi oluyor bilmiyorum da o yani bir şeyle ilgisi var.
Hala var.
O tarz işlerle bir ilgisi var, öyle söyleyeyim. Bu Rise Online yeni çıkan bir oyun. Evet, aynen öyle. Yeni çıktı. Şunu da şöyle.
Oy bronz nickel aldım.
Oo. Aga.
STR4
Hemen satıyoruz.
taktım yine de. Takılan item satamıyor muyum?
Takılan item'ı satabiliyorsun. Satamama yani Soulbound sistemi şeyde çalışıyor.
Ha, tamam.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz iki kişiyken de aynı hızla kesiyoruz <laughs> ilginç bir şekilde.
Kanka Ya sebebini söyleyeyim mi sana?
Hı.
Herkes farklı bir şey kesiyor. Yani moblar aynı hızda ölüyor. Bir şey fark etmiyor.
Olsun ya, boş ver, kasıyoruz işte.
Sıkıntı yok.
Burada kaç oluruz sence?
Kanka 3K X geliyor.
Güzel eks geliyor.
100K 100K X istiyor 24'ten 25'e.
26, 27, 30, 30 bir şeyler yürürüz ya, bakalım.
Ya işte arkadaşların takıları falan bir şeyler hani olsa
Herhalde bir şeyler eksik ya. Veya silah eksik olabilir.
silah da eksik olabilir aynen.
Gerçi 70-70 vuruyoruz. Kaç vuracaklar ki hani bir şeyleri olsa da. 500 mü vuracak?
Ya bu arada bizimkiler de sanki düşük gibi kalmaya başladı gibi.
Evet, bir görev bakalım kanka. Silah veren görev varsa onu direkt yapalım.